Yeni afet konutlarına ilişkin çalışmalarımızı da on ilde eş zamanlı yürütüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi nasıl daha önceki afetlerde Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de bir yıl içerisinde konutlarımızı teslim etmeye başladıysak bir milyon yüz seksen bin konutu TOKİ'mizle nasıl bitirip vatandaşlarımıza teslim ettiysek buradaki afet konutlarını da en iyisini, en güzelini, en sağlamını yapacağız. İşte bugün yaşadığımız bu büyük afette yapılan konutlara baktığınızda, incelediğinizde yıkılan binaların yüzde doksan beşinin yine doksan dokuz iki bin öncesi yapılar olduğunu görüyoruz. İşte iki bin sonrası, iki bin iki sonrasında yapılan yapılara baktığınızda büyük bir kısmının da sağlam olduğunu görüyoruz. Burada yine yapılan düzenlemelerin, mevzuatın ne kadar önemli olduğunu da yine burada ifade etmek isterim. İnşallah bu çerçevede Cumhuriyet tarihimizin en büyük afet konut seferberliğini başlattığımızı Sayın Cumhurbaşkanımız ilan etmişti ve on ilde de e, biz projelerimizi, e, yerlerimizi e, çalışıyoruz. İnşallah hızlı bir şekilde inşalarını e, başlayacağız ve vatandaşlarımızı e, konutlarına eriştireceğiz.